Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de yemek çılgınlığı oyununu oynayacağız. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Başlıyor. Başlayana kadar siz o yüklenene kadar ben dolduracağım. Evet arkadaşlar. Biri meyve suyu istiyor. Yeni yükledim bu arada. Burada bir meyve suyu var. Arkadaşlar donuyor. Evet. Evet. Hızlı. Evet. Heh, müşteri geldi. Bu senin için, bu da senin için. Al şimdi bunu abi. Evet arkadaşlar. Bir daha geldi, o da istiyor. Şimdi bunu götürelim. Hayır. Yapma. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci seviyeyi bitirdim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Devam ete bastık. Evet, diğer seviyede başlamak üzere. Evet, 100 oldu. Şimdi ikinci seviyede geldi. Bayıldım ben bu oyuna.
Tamam, yeni bir şey getireceğim sana bak.
Oyna.
Mama getir hadi.
Evet. 99'da kalınca çok sinirleniyorum. Hemen 100 olmasını istiyorum. Çok merak ediyorum. Ya tamam ya, biliyoruz ama. Böyle bak, böyle benim.
Seviyor musun bunu?
Evet. Mısır getirdin değil mi? Biliyorum. Aa, yeni bir şey daha açılmış.
Al. İki tane al. Al. Dur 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 ve bir tane daha.
Bir geldi. Al. Hemen paramı aldım.
Al.
Ha. Sen de mi içecek isteyeceksin? Yok. Köfte işte ya. Al. Al sen de. Tamam. Yapıyorum. Bu sırada sen sadece bunu al. Al. Pişti arkadaşlar.
Sizinle 5. seviyeye kadar yerine kadar oynayacağım arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Bu köfteye çok bayıldım ya. Çok güzel gözüküyor değil mi arkadaşlar? Evet. Şunu çevirerek gelmiyor. Olmuyor. Bu gelmişti. <laughs> Arkadaşlar hazırlık yapıyorum. Ay. İki taneydi arkadaşlar. Evet. An görünüyorlar. Neden iki tane istiyorlar ki? Evet. Ay, büyük bir heyecanla devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle tür oyunları ben çok seviyorum. Böyle stres de azaltmış gibi ya. Sen sadece ondan mı istiyorsun? Al. Ya bir dakika abicim ya. Gidecek arkadaşlar, gitmesi için çok az kaldı. Al abicim, hemen sana verdim. Gitme süreni görmedim ben. Tamam abla, tamam tamam. Tamam abla. Al sen git. Neyse arkadaşlar, panik yapmayalım. Ya sana verdim ya. Şu aklıma ya. Ablacığım gitme. Bak seni çok seviyorum. Hı.
Gördüğünüz seviyede bitti. Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Evet, bu seviyede bitirdim mi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Geliştir yapalım. Geliştir yap dedi. Alalım. Gayet para biriktirdim ilk günümde. Ama paramı sıfır yapmak istiyorlar, neyse. Sıfır olmadı ya. Arkadaşlar bu arada bastığım yerleri görüyorsunuz. Ne yaptığımı da gördünüz. 10 müşteri gelecekmiş. Aa, bu da açılmış oraya. Tamam tamam. Aa, bir tane. Tamam. Sen bundan istiyorsun. Sen bundan istiyorsun arkadaşlar, bir dakika aklım karıştı benim. Ya çok kişi geldi, aklım karıştı. Ya sana tamam. Tamam tamam abla. Arkadaşlar şu an çok sinir bozucu bir şey yazıyor. Tamam. Sen içtin. Sen de içtin. Sırada bu kaldı arkadaşlar. Tamam gitme. Al. Tamam bitti arkadaşlar bu da. 10 kişi geldi. 10 kişiye de gitmeden yaptık arkadaşlar. Çok iyi bir şey çıkardık. Evet arkadaşlar, bugünlük yine size bay bay diyorum. Bu arada arkadaşlar yeni bir kanal açtım, bu ikinci videom. Birinci videom ise iyi kalpli öğretmen ve kötü kalpli öğretmen de çok güzel bir video. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu da ikinci videom. Yeni bir kanal açtım. Bay bay. Kapatayım şuradan arkadaşlar. Böyle.